Hepinize merhaba arkadaşlar. Yararlı bufflar videosuna hoş geldiniz. Uzun bir zamandan sonra ilk videomuz olacak. Uzun bir aradan sonra zaten ne çekeceğimi bilmiyordum. Ben de o yüzden bir izleyicimin attığı yorumdan dolayı bu videoya geldim. Bu videoyu çekmeye geldim. Şimdi arkadaşlar, hiç bilmeyenler için en temelden gideceğiz. Şu üçü kesinlikle ama kesinlikle olması gereken 3 buff char'ınız. Ya benim mesela ilk üçlüyü niye bu üçlü yaptığımı soranlar oluyor. Yani niye Sader, VK, Holy? Buff almamak için, yani buff almak için miniye gitmek. Zaman kaybettirdiğinden dolayı map dönerken ben bu üçünü kullanıyorum. Dışarıda öyle söyleyeyim. Tüm sebebi bu. Samimi söylüyorum. Yani miniye gidip zaman kaybetmemek yerine direkt map'te dönerken çatır çutur atayım olarak bu üçüyle girdiydim. Neyse, gelelim bu arkadaşlar size ne veriyor? Gölge map'i dönüyorsanız şu verdiği ışık enerjisi damage'inizi biraz arttırır arkadaşlar. Saldırı seviyesi bir yükseldi. Yine damage'inizi biraz arttırır. Çok önemli mi? Yani aslında biriktikten sonra fark yaratıyor. Özellikle PvE'de bu arada bosslar hariç, yani raid'ler hariç mobların defansları çok düşük olduğu için defans level fazlasıyla fark yaratabilir. O yüzden önemli bir buff. Zaten Sader'le falan da birleştiğinde iyi bir fark yaratıyorlar. Öyle söyleyeyim ben. Gelelim kutsamaya. Arkadaşlar, savunma seviyenizin bir yükselmesi genelde PvE'de çok da bir anlam ifade etmiyor. Niye etmiyor? Çünkü mobların defans seviyeleri ne kadar düşük olsa da atak seviyeleri genelde yüksek oluyor. Mesela salgın yolundaki goblinler atıyorum. Artı 7 saldırı seviyeleri, savunma seviyeleri ise artı 3. Yani fazla vuracaksınız ama o da size fazla vuracak gibi. Tabii ki de o size çok fazla vuramayabilir. Yani iteminizi artı 3 kullansanız da çok bir şey bu değişmeyecek. Çünkü onun saldırısı artı 4'ten hesaplanmış olacak. İteminiz artı 3 ise bunlarla beraber Sader ve Holy ile beraber artı 5 oluyor. Doğal olarak anca artı 2'lik bir damage bonus almış oluyor Goblin. O da hiçbir anlam ifade etmiyor gibi bir şey. Neyse. Ek olarak rest sorunu yaşıyorsanız, okçuysanız özellikle çok fazla yaşayacaksınız, onu da söyleyeyim. Karanlık enerji, yani karanlık resiniz direkt gölge resinizi 25 yükseltiyor. Falan hiç bakmayın. Bunu 25 yükseltti, okçuları kurtardı diyelim. Holy'miz böyle güzel bir buff char'ı. VK'ya geldik. Şu ayı çok önemli değil normalde. %10 can ve mana yükseltiyor sadece. Maksimumunu. Yani 20K ise canınız 22 yapıyor doğal olarak. O da 7K yiyorsanız eğer mesela mob'dan 3 vuruşta değil de 4 vuruşta ölmenizi sağlayacak. Öyle bir anlam ifade eder ama 18K ise mesela 7K yiyorsanız yine 3 vuruşta şey değişmeyecek.
Bunun en önemli buff'ı kesinlikle kurt. Onu söyleyeyim. Niye en önemlisi kurt? Şu aşağıdakini geçtim arkadaşlar. Bu sizin lure yapmanızı daha da hızlandırdığı için doğal olarak daha hızlı kesiyorsunuz mobları. Daha hızlı topladığınız için. Daha hızlı topladığınız ve daha hızlı kestiğiniz için de daha hızlı XP. Ek olarak şu da size level çarpı 4 ench veriyor. Yani bu buff'ı atan char kaç levelse onun leveli çarpı 4. 80 olduğunu varsayalım. Direkt güzelinden bir 320'nizi alıyorsunuz arkadaşlar. 320 ench de bayağı önemli aslında leveling yaparken, özellikle düşük levelde. Gelelim buna. Bu arkadaşlar yine okçuların hayatını kurtaran, bütün restlere karşı 5, pardon, bütün elementlere karşı 5 res veren bir buff. Aynı zamanda 5 de parry veriyor. Doğal olarak damage'inize de katkısı var. Yani hem savunma hem saldırı buff'ı. Gayet 10 numara 5 yıldız bir buff. Ben hani hangisini önce yapalım diye soruyorsanız eğer şöyle bir sıralama söyleyebilirim. VK, sonra zaten Sader'i alacaksınız. Holy zaten artık direkt geliyor 56 levelde, artı 5 bir tane Holy'niz oluyor. Gidin önce VK'yı yapın arkadaşlar. Holy'niz zaten hali hazırda duracak. Açacaksınız zaten. Duracak öyle. Ondan sonra da gidin Sader'i alın. En son Sader'i alın. Aralarından en az işinize yarayacak olan Sader çünkü. Arkadaşlar bu da maksimum can ve savunma seviyenizi bir yükseltiyor. Hani okçunun, VK'nın ayısıyla Holy'nin defans buff'ının biraz birleşimi gibi, öyle söyleyeyim. Hem savunma seviyenizi bir yükseltiyor hem maksimum can ve mananızı %10 yükseltiyor ve en güzeli VK'nınkiyle stackleniyor arkadaşlar. Söyleyeyim. Gelelim buna. Bu saldırı seviyesi bir yükseldi. Ek olarak moral statınızı 5 yükseltiyor. Moral statı ne yapıyor peki? Dodge'unuzu ve hit rate'inizi yükseltiyor arkadaşlar. Yani dolayısıyla şundan çok aman aman bir şey beklemeyin. Ama şu önemli. Gelelim bu üçünden sonra en çok işinize yarayacak buff char'ına arkadaşlar. Savaşçı CP1. Bunun buff'ı yani artık aslında şeye geçtik. O üçünden sonrası tamamen durumsal işe yarayan buff'lar. Bu da aynı şekilde durumsal işe yarayan buff'lar. Mesela nasıl bir durumda iş? Atıyorum petiniz partneriniz ölüyor ama hani böyle çok çok zor ölüyorlar böyle. Hani son lurede falan ölüyorlar böyle map'i dönerken. İşte sizin de daha buff'ınızın bitmesine 2,5 dakika var. Bir turda pet partner buff'sız dönmek zorunda kalıyor mesela. Öyle durumlarda bu sizin hayatınızı kurtarır. Hani dodge verdiği için, yani savuşturma verdiği için bol bol miss yiyeceğinden dolayı petiniz partneriniz daha fazla dayanacaklar, daha zor ölecekler. Aynı şey sizin için de geçerli. Defansınız yetmiyorsa, kolay ölüyorsanız ya da ne bileyim hani çok fazla mob vurduğunda bayılıyorsanız kesinlikle ama kesinlikle bu buff'ı kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Bununla beraber combo olarak da şunu kullanıyorsunuz arkadaşlar.
Hem savunma seviyenizi bir yükseltiyor hem de bütün savunma güçlerinizi level çarpı 1 yükseltiyor. Yani 90 level satıyorum bunu basan. Genelde 80 olur. Hadi 80'den gidelim bütün hep. Bütün defanslarınıza da 80 alacaksınız demek oluyor. Bu da işinize bayağı yarar. Öyle. Gelelim bunlardan sonraki en çok işinize yarayacak olan iki tanesine. Bu arada hani bu buff hakkında düşüncemi şöyle söyleyeyim ben size. Bir tane kasmanız lazım bundan. Çünkü 2 dakika cooldown'u var ve buff 60 saniye sürüyor. Lakin bu buff'a eğer leveling yaparken özellikle ihtiyacınız varsa char'ı adam edin arkadaşlar. Bu buff'a ihtiyacınızın olması demek sizin char'da bir bokluk var demek. Öyle söyleyeyim. Bütün saldırı güçleri %5. Bütün savunmada %5 yükseliyor arkadaşlar. Yani hem daha tank oluyorsunuz hem daha fazla vuruyorsunuz. Gayet 10 numara 5 yıldız bir buff. Lakin dediğim gibi 60 saniye sürüyor ve 2 dakika cooldown'u 2 tane kasmanız lazım. Ve dediğim gibi 60 saniyede bir miniye gitmek korkunç bir zaman kaybı. Hani buna ihtiyacınız varsa eğer dönerken hani defans olarak da saldırı olarak da kesinlikle ama kesinlikle önce char'ı adam edin. Gelelim bir diğer defansif buff'ımıza. Işık map'i dönüyorsanız tabii size azıcık da damage ekliyor da şu görmezden gelinebilir. Neyse. Gelelim arkadaşlar. Gölge map'lerinde sizi bol bol kurtaracak bu güzelim buff'a. Gölge resi 10 yükselecek. Ekstradan da crit yeme ihtimaliniz %20 azalacak. Fazlasıyla iyi bir buff. Kesinlikle ama kesinlikle çok iyi bir buff. Zaten DG sağ olsun hem mana shield'ı çok kötü olduğu için yani şu buff'ta şöyle bir şey olmasa muhtemelen bayağı bir patates olacak bir kart. Defansı çok kötü kartın. Neyse. Hani bu nerede işinize yarar? Atıyorum yine goblinlerden gideceğim. Crit vurduklarında kafanızı yarıyorsa daha az crit yemeye başlayabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Gelelim sadece büyücülerin işine yarayacak bir buff'a yine. Bu büyü ençi veriyor arkadaşlar. Aynı zamanda odak seviyesi veriyor. Odak ne işe yarıyor? Moblar size vurduğunda büyücüler de bilirsiniz ki oynuyorsa. Chat'te büyü kesimi yazar. Bir mob size vurursa eğer saldırırken. Özellikle büyücü CP1'de bunu çok yaşarsınız çünkü animasyonları fazla uzun. Bunun bozulmasını engelleyen şey odak. Yani sizin odağınız ne kadar düşükse o kadar kolay bozuluyor büyünüz. Odağınız ne kadar yüksekse o kadar zor bozuluyor. Bu da bunu sağlıyor arkadaşlar. Yani mümkün olduğunca büyü iptalinizin olmamasını sağlamaya çalışıyor bu. Aynı zamanda büyü ençi veriyor. 200 enç veriyor. Bu da aşağı 5 yukarı yükselimle 8K, yükselimsiz de 4K gibi bir hasar gibi düşünebilirsiniz. Hangi çarın yükselim olduğuna göre de değişir bu. Tabii gerçi sadece büyücüleri etkilediği için hangi level olduğuna göre değişir.
Yani yükselim hasarınıza göre değişir. Şimdi gelelim hiçbir şekilde kullananının da görmediğim, kolay kolay işinize de yaramayacak kalan son 3 buff'a. Aslında bir tanesi buff bile değil, birisi bu. Raid'lerde işte ne bileyim ya da ne bileyim map dönerken çok canınız iniyor, böyle bir gideyim de resto basmak yerine bana bir heal olsun dediğiniz bir şey varsa bu arkadaşı alacaksınız arkadaşlar. Şu S20'si %100 heal atıyor. Canınızı direkt fullüyor yani. Ondan sonra su map'i dönerseniz, süresiniz yetmiyorsa ya da ateş map'i dönüyorsanız su CPC ile azıcık damage arttıracak. Ateş map'i dönüyorsanız, su map'i dönüyorsanız da size süresi verecek. Özellikle okçuların belki işini yararsa tabii o da. Bunun dışında aynı şey CP1 için de geçerli. Büyücü CP1 için. Bu da tam tersi. Ateş CP'si ile bir yer dönüyorsanız damage'inizi biraz arttırır. Ateş map'i dönüyorsanız da ateş resi verir size. Bunlar dışında da maalesef oyunda pek de işe yarar bir buff bulunmuyor. CP'ler olarak. Diğeri Mekana PC. Yalnız bu niye çıkmadı? Mek yazayım. Ha bir dakika. Türkçedeyiz zaten. Allah Allah. Niye çıkmadı peki? Bir dakika, ben yeni yanlış yazdım. Edge gibi gerçekten bu arada. Mekamok tamam. Bir dakika şuna. Mekana PC. Ha tamam. Okey. Ben C ile falan yazmaya çalışıyorum. Kanatlardaki gibi bunu da keşke öyle yapsalarmış da neyse, söylenmeyeceğim. Arkadaşlar bu buff büyücülerin çok işine yaramıyor. Büyücülerin işine yarayan kısım sadece şurası. Saldırı seviyesi 1 yükseldi. Sader ve Holy ile birleşip totalde 3 level yükseltebiliyorsunuz saldırınızı bununla. Lakin level kasarken hiçbir işinize yaramaz bu. 60 saniye çünkü ve alta verirsiniz 99 bunu. Doğal olarak sadece raidlerde işinize yarar ama hani yani gidip bunu almak istiyorsanız yine level kasarken alabilirsiniz ama dediğim gibi korkunç bir zaman kaybı. 60 saniyede bir gidip buff almak. Buna ihtiyacınız varsa eğer level kasarken şu an kesinlikle ama kesinlikle önce çarı adam edin. Öyle söyleyeyim ben. Neyse. Bu arkadaş hem crit şans veriyor. Şu aşağıdaki crit isabet hasarı çok önemli değil. Onu söyleyeyim. Kritik isabete yol açma olasılığı daha önemli burada. Şu %5'lik crit damage pek de bir anlam ifade etmiyor. Hatta hiçbir anlam ifade etmiyor. Öyle söyleyeyim ben. %5 crit şans alıyorsunuz uzak mesafe için. Hem isabet oranı alıyorsunuz hem de ench alıyorsunuz arkadaşlar. Gayet 10 numara bir şey. Şurada verdiği şey de kendi leveli değil de sahibinin leveli olması lazım. Hatırlamıyorsam. Bir bakmam lazım. Bende de vardı, hiç buna bakmadım. Ben sadece şu ikisi için. Neyse. İşe yarar buff'ların tamamı arkadaşlar bu. Oyunda başka çok da işe yarayan bir buff yok. Damage olarak yok.
Düğün diye yazmışlar. Tamam. Diğeri de arkadaşlar bu damage olarak işinize yaramasa da hem altın kazanımınızı arttırır hem bastığınız apeleri, yani mesela ne olur? Tavuk olur mesela. 250 veriyor ya, %10 arttırıyor, 275 oluyor. Aynı zamanda da %3 XP kazanımınızı arttırıyor. Bunu bu CP nasıl alıyorsunuz onu da söyleyeyim. Bu arkadaşı gördüğünüz üzere zaten şurada yazıyor. Parlayan peri tozu quest'i diye. Arkadaşlar bu event CP'si zaten şurada quest'in nerede alındığı yazıyor. Sevgililer Günü eventi geldiği zaman bunu alabilirsiniz. Yakın gelecekte de gelecek zaten 14 Şubat. Doğal olarak bunu alıp ister kendiniz kullanın isterseniz de satın. Quest'i biraz sıkıntılı ama biraz can sıkıyor. Nadir odun istiyor 50 tane bu arada. Bu bayağı bir pahalı oluyor event geldiğinde. Alacaksanız event gelmeden önce alın. Neyse. Başka da bir maalesef oyunda başka bir buff yok arkadaşlar. Bence olmasın da zaten artık fazlası da var. Sadece okçu ve savaşçıya belki biraz daha alan buff'ı veren bir şeyler eklenebilir. Gördüğünüz üzere zaten buff char'ların çoğu büyücü. Neyse bir sonraki video artık ne olur? Muhtemelen damage calculator olur şuradaki. Yani muhtemelen burayı anlatırım gibi geliyor. Buranın nasıl çalıştığını vesaire anlatırım. Aynı zamanda neyin ne kadar etki ettiğini vesaire anlatmış olurum bir yandan. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.